Amerikan hisselerinde dipten dönüş sinyaliyle güne başlıyoruz. Dow Jones ve S&P gördüğü dip seviyelerden %1'in üzerinde yükselerek günü artıda kapattı. Demir çelik, enerji, kimya ve otomotiv gibi döngüsel hisselerin öncülüğündeki yükselişe teknoloji hisseleri katılmıyor. Muhteşem 7 hisseleri uzun bir aradan sonra piyasadan negatif ayrışıyor. Trump ekonomi ekibinin gümrük vergi artışlarının kademeli olarak yapılmasını önerdikleri haberiyle Amerikan vadelilerinde sınırlı yükselişle güne başlıyoruz. Asya borsaları Çin ve Hong Kong öncülüğünde güçlü yükseliyor. Saat farkı nedeniyle toparlanmaya katılamayan Borsa İstanbul, günü %2'ye yakın kayıpla 200 günlük dolar bazlı ortalamasının altında kapattı. Genele yaygın olan satış dalgasında yüksek betalı banka, beyaz eşya, demir çelik, holding ve petrokimya hisseleri daha sert değer kaybetti. Dünya borsalarının seyri Borsa İstanbul'da pozitif bir açılışa işaret ediyor. Son dönemde sert negatif ayrışan banka ve holding hisseleri tepki alışında başı çekebilir. Endeks için destek ve direnç seviyeleri 9600 ve 9830. Fitch'in Anadolu Efes'in kredi notunu düşürmesi haberine sınırlı negatif, Coca-Cola'nın hacim verilerine sınırlı pozitif tepki bekliyoruz. Teknik bültende öne çıkardığımız hisseler Aselsan ve Enerjisa. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.